Bakacaktık. Gökhan tam sapık abi. Literally. Ulan ne kadar videolar yapmışım hiç haberim bak. O kadar zaman, o kadar video yapmışım ben ya. Nasıl da geçiyor. İlk yaptığım video abi. Türkçeme bakın.
Beri Amerika.
Bak.
Bu videoda size yıllar önce Chicago taraflarında polislik yaptığım zamanlarda gittiğim olay yerinde olan bir olayı anlatacağım.
Vay. Türkçe yavaş ama
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Erdal. iki bin beş yılından beri Amerika'dayım ve yıllarca Amerika'da, yani burada şehir polisliğinden eyalet polisliğine, olay yeri incelemeden federal istihbarat seviyelerinde görevler yapmış bulunmaktayım.
değil mi?
Ailem olsun, arkadaşlarım olsun, hatta buradaki bile birçok Amerikalı arkadaşlar olsun. Millet sürekli sorar. Ya polislik nasıl? Ne yapıyorsun? Ne görüyorsun?
Vay, bayağı ama yavaş konuşuyordum. Bayağı yavaş, yavaş konuşuyordum. Değil mi? Değişik. Aa, şu bisikletimi çaldılar lan burada benim. Haberiniz olsun. Şu bisikletimi iki bin beş yüz dolar verdiğim bisikletimi şu binanın altında çaldı bir tane pezevenk. Binlerce bisiklet var aşağıda. Koydum araların arasına. Birisi çalmış. Gittim bir bisiklet yok. iki bin beş yüz dolar verdim ben bu bilgisayara, bis-, bisiklete. Evet. Neyse gitti güzelim bis-, bisiklet.
Amortisör bayağı iyiymiş ya. Hı.
Evet. Neyse. Evet, evde yer yok. Ne, başka şeylere bakacaktım. Şey değil böyle görsel. Aa, hmm. Heh, Ryan'la çektiğimiz video.
Sir, get back in your car. Get back in your car, sir. Sir, can you get back in your car, please? What did I do? Why are you stopping me for? Get back in your car. Whoa, whoa. Get back in your car. Why did you pull me over? I, you were speeding. Let me explain it to you. Get back in your car. All right.
Bana taser çekti pezevenk ya.
Sir, get back in your car. Get back.
Hmm. Bir dakika. Ryan'la konuşuyorum tabii ya. Ryan. Dostum benim. Bir dakika. Nerede ya? Bazı şeyler yok muydu? Tü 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 tü. Bunu hatırlıyor musunuz?
Benim F B I ajan arkadaşının evi bu. Çocuğu onun. <laughs> Evet. Aa. Ya ben bu videoyu çok sevmiştim ya yaparken.
Alright. Başlayalım.
Bir dakika. İzleyelim beraber. Geç. Geç logo mogoyu.
Bende bir tane yumuşak kurşun geçirmez bir tane, yani trauma armor var.
Vay gençliğim.
Ona bir el ateş açacağım.
Vay gençliğim benim ya.
Gördüğünüz gibi sallanıyor bu şekilde ve çok ince, yumuşak. Bu kurşun geçirmez. Bir el ateş atacağım kırk kalibre ile. Bakalım ne olacak? Acaba mermi bunu taşıyıp götürecek mi? Ne olacak gerçekten bilmiyorum. Neyse, bugün çocukluğum tuttu herhalde benim. Bir deneyim yapayım dedim. Başlayalım. Alright. Clear, clear.
Neredeyse kırk.
Good.
Şimdi mermi bunun içerisinde abi. Mermi içinde. Nasıl durduruyor? Bunu ben tekrar yapacağım abi. Ben bunu güzel, daha değişik bir silahla. Belki Smith and Wesson beş yüz Magnum'la falan onlarla yapacağım.
Let's go take a look.
Bunu ben tekrar yapacağım. Bunu benim tekrar yapmam gerekiyor. Baksana mermiyi nasıl durdurdu.
Where's the round? There it is. Right here. Are you too close to it? Hold on, hold on.
Nope. I want to see that come out.
Silahları seviyorum evet arkadaşlar.
Oh, it's fucking hot.
Kevlar evet.
Arkadaşlar çok sıcak bir şey bu mermi.
Baksana. Ve hollow point olduğu için tabii ve et falan olmadığı için direkt üzerine açılmadı yani.
Do you see that? It did not expand. Bir şey tekrar yapacağım. Bu defa biraz daha mermiyi yukarı doğru atacağım.
Evet, biraz alttan gireceğiz.
Bakayım yukarı doğru taşıyacak mı? I'm gonna shoot kind of upwards.
Daha çok silahlarla ilgili çok daha videolar yapacağım arkadaşlar. Şu alttan. Gördün mü? Biraz alttan alınca daha yukarı çıktı. Tabii Ryan biraz geç yakaladı da. Mermi oraya kadar gitti.
Hmm. Böyle şeyleri çok seviyorum. Tabii yavaşlatıyor.
Oh man, fantastic. Holy shit. Let's take a look at it. Get the armor out.
Evet işte arkadaşlar Kevlar bu, görüyorsunuz.
There it is.
Bu Kevlar işte. Üst üste. Böyle.
Oh yeah. Acaba arkadaş
Neyse. Vay be. Güzel zamanlar. Aşağı tekrar mı ineceğiz oraya kadar? Hmm. Ryan'la etki tepki videomuz.
I want to live.
Put the gun down.
Nope.
Heh.
So.
Okay.
Nasıl sinirleniyordu?
Tekrar.
Ryan çok sinirleniyordu ya burada. Hatırladım. Ben kötü adamım bilmeyenler için. Kötü adam benim. Silahım elimde ama yanımda. Polise doğrultmamışım. Polis bana doğrultmuş kendi silahını. Eli tetikte. Ve ben her zaman polisi vuruyorum. Görüyor musunuz etki tepki olayını?
So.
Okay.
Tekrar, tekrar yapacağız. Go. I want to die. I want to kill myself.
Sir, drop the gun.
No, I'm not fucking doing it.
Drop the gun.
What?
Put the gun down.
Why? Why do you want me to drop the gun?
Put the gun down.
Heh.
I'll see it again.
Man, how, how do you even have this drop on?
Yeah.
Aa, bu kulaklıklar arkadaşlar, bir arkadaş sormuş kulakla dış sesi nasıl duyuyorsun? Bu kulaklıklar elektronik. Düğmeye basıyorsun, açıyorsun. Aa, nasıl söyleyeyim böyle? Her şeyi çok rahatlıkla duyabiliyorsun. Sadece bazı decimal seviyesine ulaştığı zaman indiriyor. Bazı decimal seviyesine ulaştığı zaman kapatıyor. Böyle yani.
All right, get the gun up there. No. No, you do it. No, do it, do it.
All right.
All right.
Drop the gun.
I'm not dropping the gun.
Sir, drop the gun.
Why would I drop the gun? I, I am not.
Drop the gun.
Dude, am I?
Sir, drop the gun.
I'm not a threat to you.
Hey, listen, just drop the gun.
No, I'm not a threat to you.
Just drop the gun.
Why? You're dead. Do it again. Tekrar yapacağız. What do you want me to do?
Just put the gun down.
Just, but what if I don't put the gun?
Let's talk. Sir.
What are you, are you gonna shoot me? What?
Sir, put the gun down and let's talk.
Why?
Let's talk about it.
Sinirleniyor, sinirleniyor. Her defasında sinirleniyor.
It's, it's not a, it's not a win-win situation.
Let's do it again.
What, what do you want me to do?
Sir, put the gun down.
I, I'm fucking, nope, I'm not doing it.
Drop the gun. Let's talk about it. Sir, put the gun down. Let's talk about it.
What, what, what do you want to talk about it? You tell me about it.
Neredeyse aynı zamandaydı. Ama onu konuşturmam gerek. Bunun, bunun püf noktası ne biliyor musun arkadaşlar? Öteki adamı konuşturman gerekiyor. O konuşurken yapacaksın. O zaman çok daha az yavaş reaksiyon veriyor. O konuşurken çok önemli bir nokta. Böyle bir şey başınıza gelirse Allah etmesin, göstermesin. Kişiden kaçmak istiyorsan, onun reaksiyon sevi-, say-, e, zamanı düşürmek istiyorsan konuştur ve o konuşurken hamleni yap. Çok önemli. Bakalım. Neredeydik biz? Ha, buradaydık. Ya Delta Sales'le falan da görüşeceğim. Doğru. Başka ne var? Yaptığımız. Bireysel silahlanma. Hmm, başka ne varmış? Neler yapmışız ya? Ulan o kadar video yapmışım ya. Vay. Arabalar kurşun geçirmez mi?
Bir arabanın bu B kısmı güvenli mi güvenli değil mi?
B değil, C kısmı.
Ona hemen bakacağız. Elimizde Mercedes var. Görebiliyorsunuz. Hemen.
Buralar bayağı dayanıklı.
Ve
Bir mermi geçti buradan. Evet, buralar bayağı dayanıklı ya. A, B ve C kısımları genelde mermileri durduruyor.
sadece bir tane gelmiş.
Genelde tabanca mermileri.
Demek ki güvenli.
Evet. Geç. Hmm, başka neler yapmışız? Kurşun geçirmez yelek. Gerçekten kurşun geç. Evet, hatırladım bunu.
Hoş geldiniz. Elimizde gerçek polis kurşun geçirmez yeleği var. Ve ortasında bir tane bidon var.
Evet, bu Ryan'ın eski yeleği de oradan bitirmiştik. Hah.
Dolu suyla. dokuz milimetre atış yapacağım. Ve aynı zamanda beş elli altı ile atış yapacağım. Bakalım mermi girecek mi? Düşünceleriniz nelerdir? Videoyu durdurun. Düşüncelerinizi yorum
Ya etki tepki muhabbeti arkadaşlar karşılıklı da yapsan aynı yani, fark yok. Bunu size söylüyorum. O yüzden yani herhangi bir değişim olmuyor.
olarak yazın. Ondan sonra videoyu tekrar başlatın. Ateş yapalım hemen. Let's go.
Temiz.
dört.
Hiçbir şekilde sorun yok. Aa, bak bak bak.
Sadece o basınçtan dolayı kırmıştı hatırladığım kadarıyla.
Girmemiş ama basınçtan.
Basınçtan dolayı kırılmıştı.
Bir de beş elli altı ama bildiğiniz mermi değil.
Şimdi beş elli altı atacağız.
Ucu turuncu olan. Bakalım bu
Bu ucu turuncu olan mermi çok berbat arkadaşlar aslında. Fazla girmeyen. Biz birisine, birisine sıkmıştık bununla. Adamın içerisinde paramparça olmuştu. Tabii bu da adamın içerisinin paramparça olması anlamına geliyor.
nasıl olacak?
Çok kötüydü.
Sizce delip geçecek mi beş elli altı? Ucu, ucu plastik. Let's go.
Uf.
Woo!
Bitti. Balistik değil ya.
Let's go.
Bu, bunun amacı girmemek. Fazla girmemek.
Evet arkadaşlar, görebiliyorsunuz.
Yani parçalanıyor hemen. Duvar muvara denk gelirse hani gidip de komşuyu vurmasın.
Küçücük bir beş elli altı. Küçük bir beş elli altı buraya attı.
Böyle şeyleri çok seviyorum abi. Balistik tarzı şeyleri çok seviyorum ben. Bunları yapmaya devam edeceğim. Aa, şu videolar biraz uzun da. <laughs> Delta says. Lan bu video yedi milyon izlenmiş.
Sizce kaç tane kitap yeşil uçlu olan beş elli altı mermi, yani gerçekten armorları delip geçen beş elli altı mermisini durdurur?
Hiç bilmiyordum bile. Vallahi yedi milyon izlenmiş. Hiç farkında bile değildim.
Tahmininizi yorum olarak yazın. Hadi bakalım.
iki yüz dokuz bin like almış.
Go.
Hiç yorumlara bakmadım.
Bir.
Yani önceden bakmıştım.
Oo, şuna bak. İki. Üç. Yan dönmeye başlamış. Dört. Evet. Dörtte durdu.
dört tane de kaldı.
Bakalım bulabilecek miyiz?
Bu arada bazı arkadaşlar ya biraz daha uzaktan olsaydı diye. Yani bunu bunun gerçeklik payı yok. Onun hakkında videolar yaptım. Şurada mesela şu video var ya arkadaşlar, yanlış bilgi. Mermiler gittikçe hızlanır mı falan muhabbeti. Hatta bunu bırak. Mermi zaten hızlı düşüyor da şu. yüz metre ve e, yüz metre şey bir metre ve yüz metre hasar testi yaptım ben burada bilerek. Burada bak şu kadar yakından atıyorum.
Evet arkadaşlar, point blank yapıyoruz.
Görüyorsun değil mi?
Evde denemeyin.
Let's check it out.
beş elli altı. Aa, öyle giyinmek istedim o gün artistliğine.
bir, iki, üç. Yan dönmeye başlamış. Mermiler bunu yapar. Ucu sivri olanlar genelde. dört. Giriş. dördün arkasından çıkmaya çalışmış ve çıkmış. Evet, yan yan çıkmış. Beşincinin içerisinde saplanmış.
beş tane. Bak burada beşincinin içerisinde kaldı. yüz metreye gidelim. Evet. yüz metreye atış yapalım.
Let's go. Arkadaşlar neyse bakacağız.
Bir dakika. Benim optik şeydi arkadaşlar. Optiğin ayarı değişikti. Hep yan sağa geçmişti. Demek ki, e, biraz yandan vurduk ama yine aynı şey.
Ee, şunu şuraya koyayım. Evet arkadaşlar. bir,
Bak bir metrede attık. Beşincide durdu.
iki,
yüz metre attık.
üç yan dönmeye başlıyor. dört yan yan çıktı. Ve beş aynı şekilde arkadaşlar.
Gördün mü arkadaşlar? Aynı muhabbet yani.
Aynı sayfada diyebilirim. Evet arkadaşlar, kusura bakmayın, batarya öldü. Ama
Evet, bunları da hatırladım ben. Seken kurşunlar ölümcül mü? Bir de bu vardı.
merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün değişik bir test yapacağız. Aa, sekme testi. Hani mermi bir plakaya değdiği, değdiği zaman sekiyor ya. Elimizde bir tane demir plaka var.
Bu çok önemli aslında.
Kurşun geçirmez. Sağ solda bidon
beş yüz metrede, e, fark görüyor mesela. beş yüz metre ne olur? Onun girişi dört tane kitap olur. Belki üç tane. Baya baya yavaşlıyor. Baya yavaşlıyor beş yüz metrede.
dolu bidon var. Suyla, e, suyla dolu bidonlar var. Bu bidonları diyelim adamın kolu diyelim ya da boynu diyelim. Bakalım mermi değdiği zaman, sektiği zaman gerçekten ölümcül
YouTube'dan ne kadar para kazanıyorum Arda? Hmm. Sence kimseyi ilgilendiren bir konu mu bu? Soruyorum. Sence öyle mi değil mi?
bir zararı var mı? Hadi denemesini yapalım. dokuz milimetre bu arada.
Bak ortadaki çelik plaka. Benim şahsen devriyede giydiğim, e, taktığım plaka. Yanında da iki tane bidon su koyduk. Parçalara, mermi parçacıkları var ya.
Let's go. Silahımız temiz. Evet arkadaşlar, görebiliyorsunuz.
Evet, tamamıyla delik deşik.
Görüyor musun parçacıkları? O yüzden biz diyoruz, aa, bir şey kullandığın zaman onun üzerinde hani plastik ka- kap- kaplaması olmalı ki o mermi parçacıklarını tutsun, senin boğazına koluna falan gelmesin diye. Baksana paramparça etti de bidonları o mermi parçacıkları. Hmm. O kadar, başka bir şeyler yapmadık herhalde ya. Herhalde ben öteki... Tabii bizim bir de elli kalibremiş atışımız var. elli kalibre. Şarjör boşaltma. Vay. Güzel alet. Neyse. Ne var burada başka? Ya güzel şeyler ha. Güzel eğlendik. Bayağı şeyler yaptık. Aa, tüp. Tüp videomuz.
Evet, three, two, one.
Uf. Hmm. Uzman çavuş silahını temizlerken hayatını kaybetti.